Herkese merhaba. Bu videomuzda personel bordrolarında oluşan mahsup kaydının muhasebe entegre kodlarına nasıl müdahale edebiliriz konularını kısaca anlatacağız. Öncelikle personel modülünü açalım. Programınızın ana sayfasındaki bordro entegresine tıklayarak herhangi bir dönem seçelim. Fişleri hazırla butonunu kullandığınız zaman kimlik kartlarında seçmiş olduğunuz bölüm kod ve bölüm adlarına göre programınız bir muhasebesel kayıt oluşturdu. Burada oluşan muhasebesel kaydın hesap plan kodlarına bazı durumlarda müdahale edilmesi gerekebiliyor. Yani mali müşavirimiz buradaki atıyorum üç yüz otuz beş ya da üç yüz altmış bir ödenecek S G K primlerinin muhasebesel bağlantı kodunu değiştirme gereği duyabiliyor. Bunun gibi durumlarda yapılması gereken işlem, programınızın başlık çubuğundaki tanımlamalar ve hesap planını seçiyoruz. Hesap planını incelediğimiz zaman burada yedi yüz yirmi, yedi yüz yetmiş şeklinde bazı muhasebesel kodları görüyoruz. Bu tablodaki muhasebesel kodlar personel kimlik kartlarına seçmiş olduğunuz bölüm kodlarıdır. Yani herhangi bir personel üzerindeyken sağ tuş ile kimlik kartlarını düzelttiğiniz zaman personellerinizin buradaki bölüm kodlarının az önceki hesap planında göründüğünü izlemekteyiz. Şimdi buradaki hesap plan kodlarının arka planındaki entegre kod yapısını inceleyelim. İlgili kodun muavin yapısı üzerindeyken yukarıdaki başlıklardan entegre kodlarına tıklıyoruz. Bu aşamada seçmiş olduğumuz genel yönetim giderindeki borç ve alacak hesaplara göre oluşan muhasebesel kayıtları görmektesiniz. Bu aşamada alacak hesapların içerisindeki atıyorum ödenecek S G K primi üç yüz altmış bir sıfır bir. Sizin muhasebesel kodunuz daha farklıysa buradaki koda göre bunları düzenleyebiliyorsunuz. Bazı durumlarda ek ücretler, aynı yardımlar ya da tazminatları farklı bir muhasebesel kodda, farklı bir gider kodunda takip etme gibi bir durum da söz konusu olabiliyor. Bunun gibi durumlarda borç hesaplardaki alanlara hızlıca müdahale edebiliyorsunuz. Bu aşamada entegre kodlarında seçmiş olduğunuz yapıya göre bordro entegresini tekrar oluşturduğunuz vakit sizin seçmiş olduğunuz hesap plan kod yapısına göre muhasebesel evrak, muhasebesel kayıt oluşur. Ve fişleri kaydet butonu kullandığınız anda muhasebedeki bilanço modülündeki fiş evrak kayıt menüsüne buradaki kaydı göndermiş oluyorsunuz. Ya da sağ tuş tablo özelliklerindeki Excel butonunu kullanarak hızlıca buradaki muhasebesel kaydı Excel'e hazırlayarak muhasebe birimine de ulaştırma imkanınız bulunmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler.